Evet arkadaşlar, bugün şey aldık. Labubu çikolatası ve Nutella'ya benzeyen bir çubuklu çikolata var. İsmi ne? Frappella. Bakın şöyle göster. Pardon arkadaşlar, şöyle kısa yaptım da yanlışlıkla. İşte şöyle. Evet. Ve diğerleri de gösteriyorum. Ve işte bunlar, şu yeşilli olan kardeşimin Labubu çikolatalı, evet. Ve <laughs> arkadaşlar size komik bir şey göstereceğim. Annem bildiğim bir sürü cips almış. Abi kaç tane aldı bilemiyorum. on tane mi almış? yirmi tane mi almış? Bilemiyorum ki, şimdi göstereyim size çekmeceden. Bakın. Bu ne oğlum? Abi baksana bak. Altta bile var. Altta bile var. Baksana. Bak. Oğlum her yer cips lan. Abicim kaç, anneciğim kaç tane aldın lan? Annemin max. Annemin prime şey. Abi hala var. Hala cips var. Bakın şunu da kaldırayım. Bilin yirmi tane aldı lan bu. Oha lan, yemin ediyorum oha. Şimdi şimdi oradaki e, şu Frappella var ya, Nutella'ya benzeyen, onu deneyeceğiz de kameram niye bulanık? Evet şuradaki şu anda gidiyorum. Evet bir dakika. Evet şu anda geldim ama kamerayı, ama annemin telefonu bir yere koymam lazım. Bir yere koyarak bir düşünmem lazım nereye koy, ne koyacağımı bir düşüneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar koydum. Bunu tadını deneyeceğiz. İlk önce şunu açayım. Nereden açıyorum ha bunu? Bu arada dudağım kızarmış da sanki ruj sürdüm gibi. Ne diyorum oğlum ben? Dudağım kızarmış da sanki ruj sürdüm gibi gözüküyor. Açamıyorum ki. Açacağım. Oğlum çikolata değil lan bu. Bu ne lan? Tadı nasıl? Tadı bence farklıdır. Bu çikolata değil ki. Nasıl bir tat lan? Bu neyden yapılmış? Neyse tadı da lezzetli. Neyse videomuz buraya kadar. Eğer video beğendiyseniz like yapmayı ve abone olmayı, videomu açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.